Dünden bugüne civanmertlik iştiyakı içinde küheylanlar gibi gerilen insanlar. Bunlar İslam'ı bayraklaştırdılar. Ruhu revanı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şehbal açtı. Onun uğrunda fabrikalar da satılsa olur, evler de satılsa olur. Hatta hürlerin satılması caiz olsa, insanlar da satılsa olur. Çünkü o yol öyle bir yoldur ki, o yolda ötede esaret yoktur. O yolda o ahirette ötelerde kayıt yoktur, buka yoktur, zincir yoktur, tasma yoktur, hürriyet vardır. O yol öyle bir yoldur. O yolda esir de olsak, zebun da olsak değer. Verme iştiyakı. Herkes evinde bulduğu her şeyi Resul-i Ekrem'e getiriyor. Ama iştiyakla getiriyorlar. O bedevi Araplarda vaka derler ki civanmertlik, sehavet, semahat çok önemli bir sıfattı. Cahiliye şiirinde açıktan açığa görülüyor bu. Fakat ben onu şöyle anlıyorum. Semahat öyle dar dairede kalmıştı ki o devirde semahat çok önemli bir mevzu haline gelmiş, herkes semih olan, civanmert olan insandan bahsediyordu. Yani bir yerde bir tane civanmert varsa şayet dillere destan oluyordu. Yani kahti ricalden dolayı azıcık iyilikte, civanmertlikte bulunan insan hemen meşhur oluyordu. Mesela Hatim-i Tai'de bunlardan biri sayabilirsiniz. Başkalarının dediği gibi Araplar yok bir şecaatleri vardı, bir de cömertlikleri vardı değil. Bazı kimseler kabile onuru ve gururu için yapıyorlardı, kesiyor ve yediriyorlardı. Fakat diğer tarafta cismaniyet vardı, beden vardı, kendileri için yaşama vardı. Bu demir gibi, tunç gibi, granit gibi topluluktan Allah Resulü sahabiyi çıkardı. Yoğurdu, yoğurdu, yoğurdu balmumu gibi. Onları öyle şekillendirdi ki meleklerin gıpta edeceği bir cemaat haline getirdi. Allah'ın talim ve terbiyesiyle. İşte bu cemaat veriyor, veriyor. Elinde olan her şeyi veriyor. Çok duyduğunuz gibi kimisi bütününü veriyor, kimisi yarısını veriyor, kimisi üçte birini veriyor, kimisi dörtte birini veriyor, veriyor ama herkes veriyor. Bağışlayın deve diyeceğim de ondan dolayı bağışlayın diyorum. 500 deveyi yüküyle verme her baba yiğidin kârı değildir. Ama bunu Osman veriyor, Abdurrahman bin Avf veriyor, veriyorlar yani.
Abdurrahman bin Avf Allah Resulü'nden şu sözün rivayet edildiğini duyuyor. Ben herkes cennete girerken gördüm. Abdurrahman bin Avf makadi üzerine sürüne sürüne giriyordu. Hemen geldi koşa koşa Ayşe validemize sordu. Resul-i Ekrem'den gerçekten böyle bir şey duydun mu sen? Duydum deyince neden? Çünkü o servet, o zenginlik onun hesabını verme insanı biraz geride bırakır. Hakkının verilmesi lazım. Bu o gün bilemiyorum, 500 deveyi mi, 1000 deveyi mi bütün yükleriyle tasadduk etti. Serveti dahi cennet metaı haline getiriyordu. O servet onun kolu kanadı oluyordu. Onunla şahlanıyor, onunla uçuyordu. Ve işte herkes böyle verdiği bir dönemde beri tarafta çekilmiş, onların içine sokulamayan kimseler var. Veren veriyor ama beri tarafta yokluğun kıskancı içinde kıvranan insanlar var. Kur'an-ı Kerim şöyle anlatıyor. Ve Efendimiz Kur'an gelip nazil olduktan sonra ancak onların durumunu anlayabildi. Tevellev ve a'yunuhum tefidu mined-dem'i hazanen alla yecidû ma yunfikûn. O verdi, falan verdi, filan verdi ama bizim yok ki verelim. Olmadığından dolayı, veremediklerinden dolayı bir kenara çekilmiş. Kur'an diyor ki tevellev ve a'yunuhum tefidu mined-dem'. Sırtlarını döndü, mescitten ayrılıyorlardı ama fakat gözleri dolu doluydu, yaş döküyorlardı. Ella yecidû ma yunfikûn. Habibi zişanım, bir de bunlar var. Münafıklar vermediler. İman işlerine oturmamış olanlar veremediler. Onlar muahaze göreceklerdir. Fakat falanlar mazurdur, filanlar mazurdur. Bir de şunlar mazur ki geldiler, baktılar. Verme yolu araştırdılar. Nasıl veririz dediler. Verecek bir şeyler olmadığından dolayı döndü gidiyorlardı. Fakat ağlaya ağlaya gidiyorlardı. Olsaydı verseydik. Yoktu. Yoktu ki verelim. Bu çok arzu ederdim. Bu ayeti kerimenin sebebi nüzulu olan o sahabilerin adını bilmeyi çok arzu ederdim. Çok arzu ederdim ki günümüzde onların muakkiplerine de turnikeye girdiğiniz zaman onu önünüzde bulacaksınız diyeyim. Bir onu alın. Yaşadığınız çağda bir o insanı alın. Bir de Allah Resulüne elle etekle geldikleri zaman verecek bir şey bulamadığından dolayı Ebu Bekir verdi eyvah benim yok. Ömer verdi eyvah benim yok. Osman verdi eyvah benim yok. Ali verdi eyvah benim yok.
Yok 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 yokların burkuntusu içinde dönüp evine giderken gözleri doluyor. Ve Allah Celle Celaluhu Habibini tembih ediyor. Tevellev ve a'yunuhum tefidu mined-dem'i hazenen alla yecidû mâ yunfikûn. İnfak edecek şey bulamadıklarından dolayı bir görseydin dönmüş gidiyorlardı ama hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Gözleri dolu doluydu diyor Kur'an-ı Kerim. Ne senayı Kur'an'ı. Kur'an nasıl alakadar oluyor? Onlarla alakadar olur, bunlarla olmaz mı? Kur'an herkesin kitabı. Bu dini mübini İslam herkesin dini. Ve bu yolu bize gösteren Hazreti Muhammed Mustafa, onların peygamberi bizim de peygamberimiz. Demek ki Kur'an varken vereni başka türlü alkışlıyor. Yokken üzüntüyle iki büklüm olup burkulanı da başka türlü alkışlıyor. Başkaları için yaşama zevki, başkaları için yaşama, kendisi için değil, ideal nesil. Hazreti Muhammed Mustafa'dan günümüzün yiğitlerine kadar.